Hayırlı günler arkadaşlar. Bu videomuzun konusu felsefenin insanı dünyevileştirmesidir. Her şeyden önce madem ki insanız ve aklımız, düşüncemiz, bir de fikir yürütmemiz vardır ve madem ki bilgi ezelidir ve felsefe sonradan insanın tahmini düşünmesidir, o halde doğru düşünmesini önce mutlaka öğrenmeliyiz ve bilmeliyiz. Bunun temeli de ezeli mutlak doğru bilgiye inanıp felsefe ve tahminciliğini gereksizleştirebilmedir ve çürütebilmedir. Yani ezeli bilgi sayesinde felsefeyi yok edebilmektedir. Bir de aklımızın, düşüncemizin ve fikir yürütmemizin en öncelikle zaten ilahi bilgiye mecbur ve mahkum olduğunu bilmeliyiz. Felsefik zihniyetin gelenek olarak zihniyet avına çıktığını ve zihinleri yönetip değiştirip yönlendireceğiz demiş olduklarını bilmeliyiz. Buna adeta yeminli olduklarını bilmeliyiz, farkında olmalıyız. Yani sofizmden beri retorikle kandırma sanatı usulü sayesinde felsefe yürüterek zihinleri yönetme avına çıkmış olduklarını bilmemiz lazım. İşte Batı'nın emperyalizminin bu felsefik, dünyevici, dinsizci ve tahminci felsefeler sayesinde dini düşünceyi ve Orta Doğu ile diğer bölgelerin zihniyetlerini avlamayı kendilerine hedef seçmiş olduklarının farkında olmalıyız. Ve işte düşüncemizi felsefe tahminleri ve dinsizleştirmeciliğinden ve dünyevileştirmeciliğinden korumasını mutlaka öğrenmeliyiz. İşte o zaman doğru düşünmeye başlarız. Yani felsefik batı dünyevileşmeci anlayışında mutlak ve ezeli bilgiyi bilme zorunluluğu var olmadığından dolayı felsefikleşmeye ve yanlışlaşmaya ve dünyevileşmeye mecbur ve mahkum olmuş bir zihniyettir. Yani yanlış bir zihniyettir.
Buna Batı emperyalizminin antik, antik Yunan sofizmine ve geleneğine inanıp din dışlayarak dinde mutlak doğru vardır ama felsefede mutlak doğru asla yoktur demiş olduklarını bilmeliyiz. Mutlak doğru bilgi yoktur diyerek ezeli bilgiyi de dışlamış ve bununla dünyevileşmiş, politikleşmiş zihniyetlerinin ve felsefelerinin esaretinden mutlaka kurtulmalıyız. Önce düşüncemizi bilgiyle, inançla yeniden temellendirmeliyiz. İlk mutlak doğru temelini bulmalıyız ve bunu bir fidanı köklendirme gibi sağlam köklerle köklendirmeliyiz, temellendirmeliyiz. O halde çok dindarsanız ve çok akıllı ve bilgiyseniz, bilgili iseniz, Sofizm geleneğinden beri gelen Batı emperyalizminin biz dünyevicileriz, akılcılarız ve felsefikçileriz diyen noksan düşünce ve felsefelerini çürütün de görelim bilginizi ve aklınızı. Onların düşüncelerine ve dünyevileşmelerine ve felsefelerine mağlup olmayın da görelim doğru düşünebildiğinizi. Halbuki Mezopotamya'nın düşüncesi Hazreti Adem'den beri gelen doğru düşünmedir. Ezeli varlıkla ezeli bilgiye aklımız mahkum olmuştur ve bu ikisini mutlaka biliyoruz ve düşüncede mutlak dayanaklarımızdır diyen doğru düşünce ve doğru inançtır zaten. O halde bırakın çürütmeyi, halen Mezopotamya düşüncesiyle Batı'nın sofizm geleneğinden gelen düşüncesinin farkını bile henüz fark etmemişsiniz demektir. Haydi düşünmeniz av olmasın da o zaman görelim sizleri. Siz felsefeyi az bir şey mi görüyorsunuz? Felsefe ile profesörleri bile kandırarak ateistleştiriyorlar.
Ve Batı'nın emperyalist zihniyetine inandırıp kandırırken elbette gençleri hayda hayda kolaylıkla yoldan saptırıp avlamışlardır çoktan. O halde iş işten geçmeden ezelci, bilgici ve inanç barındıran Mezopotamya'nın yeniden hakiki düşüncesine geçmek ve doğru düşünmenin temeli olarak ezeli varlık ve ezeli bilgi temel dayanaktır diyen temel ilkeye inanmak lazım ve bunun sayesinde felsefenin çürüdüğünü öğrenmek lazım ve çürütmek lazımdır. Demek ki bir düşünce ve mutlak doğru bilgi ezelidir ve akıl bunu ilkelendirip önceleştirmeye mahkum olmuştur. Ve bunu demedikçe doğru düşünce bilinemez, var olamaz zaten. İşte felsefe ille de mutlak olarak dinden ayrı düşünmek zorunda olan bir düşünme olduğundan ezeli ve mutlak doğru bilgi yoktur demeye mahkum olmuştur. Yani bu bir maharet değildir. Bu bir zafiyet ve mahkum olmadır. Ezeli mutlak doğru bilgi yoktur demeye mahkum olmuştur. Ve bu mahkumiyet zaten keyfi değil, mecburidir. Çünkü ezeli dini mutlak doğru bilgiyi inkar ettiğinden bu hale düşüyor. Demek ki bir düşünce önce ya mutlak doğru bilgi ezelidir ve dinidir demeye mahkum olur veya mutlak doğru yoktur ve felsefik, keyfi, tahminci düşünme vardır demeye mahkum olacaktır. Öyleyse düşüncemizi doğru ilkelendirip mutlak doğrulu bilgi önce dini ve ezeli olandır ve bu zaten noksansız inanılandır demeliyiz. Yanlış düşünce ise evvela bunu reddetmiş felsefik tahminci düşünmedir demeliyiz. Bu şekilde felsefeyi çürütüp mutlak doğru ezeli bilgiye olan inancı ve dine olan inancı tam sağlamlaştırmalıyız, temellendirmeliyiz, köklendirmeliyiz. Çünkü salt fikir ve salt düşünce belirleyici değildir. Lakin ezeli mutlak doğruluğu, bilgi doğru ile yanlış düşünceyi ayırt eden net belirleyicidir. Çünkü mutlak doğru belirlenmeden ve bulunmadan yanlışın bile yanlış olduğu anlaşılamaz.
O halde Batı zihniyetinin dünyevicileştirme veya dinsizleştirme üzerinden aydınlattırması bir yanıltmacı aydınlanmadan ibarettir. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.